Yaşamana müsaade ettik deyiyor, buraya böyle gelip gidemezsin. Sabrımın sınırını unutma.
Ya artık düşman değiliz. Poena'yı görmek istedim. Minik kuşum, iyi misin?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Yanımda olsaydın belki daha iyi olurdum ama.
Hastalığın nasıl?
İyi.
Hani hastaydın sen? Hani ölüyordun? Seni iyileştiren şifacı hatunlara sordum. Senin hiçbir hastalığın yok Sofya. Yine yalan söyledin. Yine yalan söyledin.
Poena, ben sen...
Dur ana, dur. Benim adım Halime. Ve sen bir daha benim karşıma çıkacak olursan hiç durmam. Seni kendi ellerimle öldürürüm.
İşiteceğini işittin Sofya. Git gayrı.